En yakınlarımızdan beklenmedik bir kazık yediğimizde hepimizin aklına gelen "Sende mi Brütüs" sözünü yaratan olayları ele alacağız. Brütüs gerçekten de hain miydi yoksa kendi açısından haklı sebepleri var mıydı? Videomuza başlarken hepinize keyifli seyirler dilerim. Olayımızın başrolünün ismi Brütüs değil Marcus Junius'tur. Brütüs lakabını ona kuzenleri takmıştır ve aptal anlamına gelmektedir. Sezar aslında Roma adına birçok zafer kazanmış çok başarılı bir askerdi. İlerleyen yıllarda hayatına politik biri olarak devam etmek istedi ve savaşlarda kazandığı zaferlerden de bu doğrultuda yararlanmıştır. Sezar kazandığı saygınlık ve başarılarının ardından istediğini almış ve politikada Roma'nın en büyüğü olmayı başarmıştı. Kendisi geldim, gördüm ve yendim anlamına gelen Veni Vidi Vici sözünün sahibidir. Sezar halk tarafından çok sevilmektedir. Düzenli yemekler ve şölenlerle halkın gönlünü kazanmış, fethedilen toprakların fakirlere verilmesi konusunda kanunlar çıkarmış, kısa zamanda yaptığı işlerle halkın gönlünde taht kurmuştu. Artık Sezar halkın desteğini de arkasına almışken daha da hızlı ilerlemeye başlamış ve senatodan toprağın babası unvanını almıştır. Halk Sezar'a o kadar bağlıydı ki Sezar'ın aldığı kararlar senato tarafından onaylanmadığında halk senatoya karşı ayaklanıyordu artık. Senatonun Sezar'a hayır deme gücü kalmamıştı. Yapılan savaşların ardından her şeyin normale döneceğini sananların aksine Sezar senatoya kendi çevresinden insanları doldurmaya başlamıştı. Anlaşılan Sezar karşıt sesleri susturmaya niyetliydi. Bu hamlelerle birlikte artık Sezar'ın karşısında kimse duramayacaktı. Tam da burada olayın kahramanı Brütüs devreye girmektedir. Brütüs Sezar'ın kardeşinden ayırmadığı, hatta manevi oğlu gibi sevdiği biriydi. Fakat geçmişte Sezar'ın bazı kararlarına itiraz edip uymadığı için Sezar tarafından cezalandırılmış ve daha sonra cezaları bağışlanmıştı. Brütüs yediği ayazı unutmamış olacak ki Sezar'ı bitirmek isteyen senato üyelerinin yaptığı işbirliği teklifini kabul etmişti. Tüm bunlar olurken Sezar bütün yakınlarını senatoya doldurmuş ve siyasi olarak Sezar'ın kaybetme ihtimali kalmamıştı. Tüm bunlar olurken halk dışarıda Sezar'ın düzenlediği eğlencelerde hiçbir şeyden habersiz gününü gün ediyordu. Senaryo size de bir yerden tanıdık geldiyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Sezar gerçekten çok akıllı hareket ediyordu ve onu normal şartlarda yenmek mümkün değildi. Artık senato üyelerinin harekete geçmesi gerekiyordu. Aylarca bekleyip en doğru zamanı bekleyen senato üyeleri artık harekete geçmişti. 15 Mart günü o ayın gelişmelerinin görüşüleceği toplantıda Sezar, senato üyeleri tarafından lafa tutularak boş bir odaya götürülmüş ve onlarca kişi bir anda üstüne çullanmıştı. Sezar yediği onlarca bıçak darbesinden sonra onlarca senatör arasında tanıdık bir yüz görür. İşte tam bu sırada ağzından "Sende mi Brütüs" cümlesi çıkmıştı. Peki sizce Brütüs haklı mıydı yoksa Sezar'ın hakkını Sezar'a mı vermeliydi? Brütüs Sezar'ın ölümünden sonra halkın önüne çıkıp bir konuşma yapar ve ağzından şu sözler dökülür.
Eğer bu topluluğun içinde Sezar'ın kendisini çok seven bir dostu varsa, ona derim ki Sezar'a karşı Brütüs'ün duyduğu sevgi, onunkinden hiç de aşağı değildi. Eğer o dost, Brütüs'ün niçin Sezar'a karşı çıktığını sorarsa ona cevabım şudur. Sezar'ı daha az sevdiğimden değil, Roma'yı daha çok sevdiğimden. Hatta halk Sezar'ın ölümüne o kadar üzülmüş ki Sezar'ın suikastçileri Roma halkına artık özgürsünüz dediklerinde onları Roma'dan kovmuştu. Brütüs sizce Roma'yı daha çok sevdiğinden mi yoksa Sezar'a olan kıskançlığından mı ona ihanet etmiştir? Eğer içeriğim hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.